Chopper motosiklet ve cruiser motosiklet diye böyle iki ayrı bir motosiklet alanı var aslında. İnsanlar bu iki alan arasında çok fazla karıştırıyor. Yani cruiser olan bir motosiklete chopper diyebiliyorlar ya da chopper bir motosiklete cruiser denilebiliyor. Bu iki motosiklet türünün arasındaki farkı da şu şekilde özetleyebiliriz. Bir motosiklet düşünün ki seri üretimi olsun. Yani böyle Falcon Freedom 250 gibi, Kuba Superlight 200 gibi, yani markası olan ve seri üretimi olan motosikletlere biz cruiser motosikletler diyoruz. Ama daha çok böyle bir cruiser motosiklet düşünün. O cruiser motosikleti alıp kendi zevkimize göre türetirsek, kendi zevkimize göre bazı yerlerini biraz daha uzatıp, bazı yerlerini biraz daha işte deposunu değiştirip modifiye edersek ve dünyada seri üretim değil de sadece tek bir o modelden olursa, cruiser motosikleti kendi zevkimize göre donatırsak işte o da chopper motosiklet oluyor. Yani chopper motosiklet ve cruiser motosikletin arasındaki farklar bunlar. Bu listemizdeki hepsi seri üretim olduğu için, yani bir markası olduğu için ve seri üretimli motosikletler olduğu için listemizdeki motosikletler cruiser motosikletler. Listemizden herhangi motosiklet modelini alıp da kendi zevkinize göre değiştirirseniz ve tasarlarsanız işte o zaman da chopper motosiklete dönüşebilir.